M H P'nin başlattığı askıda ekmek kampanyasına gelen eleştirilere M H P lideri Devlet Bahçeli yanıt verdi. Milletimizin ekmeğine göz koyacak kadar nankörler dedi. Eleştirilere sert tepki gösteren Bahçeli, isterlerse onlara da göndeririz dedi.
Vay ekmeksizler vay. Milletimizin ekmeğine bilene göz koyacak kadar nankörsünüz. Milli ve manevi hasletlere tahammülsüzlük gösterecek kadar namertsiniz. Helal lokma arayışı haramdan geçilen kirli yüzleri rahatsız etmiştir.
Askıda ekmek kampanyasını eleştirenlere sert tepki gösterdi. Kampanyayı neden başlattıklarını anlattı.
Askıda ekmek kampanyası siyasal bir tepki veya eleştiri değil, manevi bir görevi ifa hassasiyeti, kardeşliği, hatırlamayı, paylaşmayı ve kader ortaklığını ifade hasbiliğidir. Biliyoruz ki bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz.
M H P lideri Devlet Bahçeli kampanyaya yönelik eleştirilere partisinin grup toplantısında yanıt verdi.
Milliyetçilik askıya ekmek koymak değildir diyen ekmeksiz sen nereden bilirsin milliyetçiliği? Be hey şaşkın, aşı ekmeği milleti milliyetçiliği bırak da sana talimat veren, seni kafese sokan, ayağına pranga vuran karanlık lobilere, yabancı efendilerine takla atmaya, şirinlik yapmaya devam et.
Eleştiren odaklar milletimizin ekmeğine göz koyan kriz tacirleri dedi. Bahçeli sert sözlerle tepkisini sürdürdü. İsterlerse onlara da ekmek yollarız diye seslendi.
Deva yerine beladan ibaret olan siyasi fosiller, bazı sözde aydın ve cühela köşe yazarları, seviyesizlikleriyle, sevimsizlikleriyle, yalan ve riyalarıyla sazan gibi ağa takıldılar, askıya çıktılar. Diğer yandan askıya ekmeğin koyulmasını milletin açlığa mahkum edilmesi diye gösteren, gören ve gösteren siyasi devşirmeler bizim nezdimizde sadece erdemsiz ve cibiliyetsiz değil, aynı zamanda ekmeksizdir.